Herkese yeni bir günden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video hayatımda yaşadığım en büyük talihsizlikleri, yani Allah daha büyüğünü vermesin, bir araya getirdiğim bir video oldu. Özel olarak çaba sarf etmedim ama maalesef hepsi bir araya denk geldi. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Geçtiğimiz gün ben okuldayken annemler mantı yapacaktı teyzemlerle. Herkesin müsaitliği o güne denk geldiği için maalesef ben ortamda olamadım ama kuzenim sağ olsun ortamı benim için videoya almış ve ben de çok kısacık bir şekilde nasıl bir ortamda annemler nasıl mantı hazırlıyor onu göstermek istedim size. Geçtiğimiz dönem ben de biliyorsunuz evde bir mantı yapma <laughs> çalışmasında bulunmuştum. İlk defa denemiştim. Hamurumu cıvık yaptığım için sizin söylemenizle e, istediğim gibi olmamıştı. Annem de sonra aynı şeyi söyledi zaten. O yüzden bayağı sert, çok güzel bir hamur yoğurdular. Sonrasında içine hazırlayıp orada hem bir yandan sohbet ede ede bir yandan da kapatarak akşama kadar uğraştılar. Mantı yapmak biraz bereketsiz oluyor çünkü çok emek istiyor, çok uğraşıyorsunuz ve çok çok fazla çıkmıyor gün sonunda ama yine de lezzetli bir yemek. O yüzden beraber orada yapmaktan da keyif almışlar. Benim çocuklarım da çok sevdiği için sağ olsun annem yarısını da bize verdi. Öyle.
İyi akşamlar.
Şimdi size evi süpürüyordum. O zaman göstermiyordum ama örümcekleri göstermem lazım. Ee, çok örümcek var. Şimdi onları da bir yandan süpüreceğim mecbur. Ee, kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama şu gördüğünüz çizgi bir örümcek ağı buraya gelmiş. Annem diyor ki kışın onlar kendilerine ev arıyorlar. O yüzden daha çok oluyor. Şuralarda da olduğunu hissediyorum. Şuralarda da var gibi geliyor. Örümcekleri süpürelim.
Örümcekler hakkında size şimdi hiç duymadığınız birkaç bilgi anlatacağım. Şurada bayağı bir yuva olduğunu düşünüyorum. Şurayı biraz süpürdüm. Şu taraflarda da var. Bu tarafta da var. Şunu görüyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki şu ip gibi olan şey de örümcek ağı olmuş.
Oha.
Evet.
<laughs> Korkarım.
Şimdi buranın böyle etrafını süpürelim. Örümcekler suyun üstünde yürüyebiliyorlarmış. İlk okuduğumda çok şaşırmıştım. Bir diğeri de kendi ördükleri ağları yiyerek sonrasında onu geri dönüştürerek tekrar ağa çevirebiliyorlarmış. Aynı zamanda dişileri erkeklerden daha iriymiş. Evet, İpek'in anahtarlığını göstereyim. Şimdi bir anahtarlık yapmış. Tam şekli belli oluyor mu? Bir ayıcık var burada, çok şeker. Onun üzerine bant yapıştırmış, kesmiş ve böylelikle bir anahtarlık oluşturmuş.
Hadi.
Al bakalım. Çok güzel.
Hadi yapayım.
Hadi.
Aa, paketin üstünde paket.
Şimdi size buradaki örümceklerin çok daha çok ağını göstereceğim. Şu gördüğünüz bir ağ.
Burada deney yok.
Şurada bütün hep ağlar var. Burası sarkmış zaten.
Benim yok bu deney. Hayır.
Ben bir hafta hiç bakmadım. Öncesinde yoktu. Bunlar bilmiyorum.
Deney yok senin. Hayır var.
Ya da ben bakmadım. Hemen süpürelim.
Ben deney.
Nihayet süpürgeyi kapatıyorum.
Oh.
Çok ilginç. Ee, yatak odasında ve çocuk odasında hiç örümcek yoktu. Mutfakta çoktu ve salonda çoktu. Neye göre yer seçtiklerini anlayamadım. Bir genelleme yapacağım. Aslında diyeceğim ki daha sessiz, sakin köşeleri seçiyorlar diyeceğim. Ama gitmişler televizyonun üstünü seçmişler. Ee, ama çocuk odasıyla yatak odasına hiç gelmemişler. Kremasını Hemen profiterolün hamurunu pişirelim. Çok basit, tereyağıyla aslında tereyağı, su ve un, onu pişiriyorsunuz. Ondan sonra içine yumurtaları tane tane kırıyorsunuz. Sözde bu kadar basit ama taktiklerine uymazsak eğer kabarmıyor o hamur. Ben daha önce başıma geldi ama kabarınca da mükemmel oluyor. Arasına da kremayı doldurup üzerine çikolata sos yaptıktan sonra herkesin bayıldığı bir tatlı oluyor. Nere, sen bana bir şey söylüyor muydun az önce aşkım? Anneciğim kolay diye bir şey yok. Aramalarda kolay yok. Hamuru için yüz gram tereyağı, bir su bardağı su, bir paket vanilya, bir su bardağı artı iki yemek kaşığı un, dört yumurta. Şimdi önce suyla tereyağını tencereye alayım. Onlar erisin. Eridikten sonra unu ekleyeyim. O böyle birazcık e, kavrulsun. Ondan sonra tencereye yapışmayan bir hamur olduğunda altını kapatıyorum ve kremasını yapmış oluyorum. yüz yirmi sekiz, yüz on beş hala. yüz üç gram tereyağını tencereye alıyorum şimdi. O yüzden ben tam al- Bununla şimdi ikisini ısıtalım. Bu aralar yemeklerin hikayelerini çok merak etmeye başladım. Turizm dersinde, e, üniversitede çok sevdiğim bir hocam var. O böyle gastronomiyle ilgileniyor ve Anadolu'daki yemeklerin hikayesinden bahsetmişti bir derste. Birçok yemeğin hikayesi var. Türklerin bile hikayesi varmış ve gerçekten, e, alıntıymış çoğu. Ben bu profiterol yaparken, e, araştırmıştım, hani tarifine bakarken acaba tarihine. Bayağı eski zamanlara dayanıyor. Yani on altıncı yüzyıl falan, o zaman Fransa'da yapılıyormuş. Önceden ilk çıktığında içine krema koyulmuyor. Patakö hamuru gibi bir şey deniyor. Hamuru bunun aslında özel bunu yapan. Ondan sonraki dönemlerde içine dondurma koymaya başlamışlar. Krema koymaya başlamışlar. Ondan sonra üzerine çikolata sos servis edip o zamanlardan bugüne kadar böyle gelmiş ve orada Fransız kraliyet masalarının tatlısıymış. E bizim de kendi evimiz, kendi sarayımız olduğuna göre bizim masamıza da yakışır diye ben de bugün bunu denemek istedim. E, tereyağım eridi. İçine şimdi hemen bir su bardağı artı iki yemek kaşığı unu ekleyip onu kavuracağım. Altını kıstım, kısık ateşte. Şimdi buna yapışmayan bir hamur haline gelene kadar böyle karıştıra karıştıra biraz pişireceğim. Bu arada spatulam ortadan yarılmış. Onun için birazcık <laughs> üzgünüm. Umarım yapabilirim. Umarım beni üzmez. Ama bu spatula ile zor olacak. Kaşık alayım ben.
Daha önce çok kez yaptım. Çocuklar yokken daha sık yapıyordum çok. Dediğim gibi o dönem müthiş misafir ağırlıyordum. Ondan sonra e, bayağı bir uzaklaştım. Hatta bir kere burada denedim. Yapamamıştım YouTube'da. Kabarmamıştı hamurum yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar deneyeceğim demiştim. Nasip bugüneymiş. Bakalım nasıl olacak. Sonra bol bol çırpacağım için çok bu pütürlüklere takılmıyorum. Uf, kolum yoruldu. Tamam, artık altını kapatıyorum. Evet. Hatta yumurtaları buraya koyayım, birazcık ılısın. Ben gerçekten duasız, namazsız güne başlamıyorum. Ondan sonra kimseye kötü niyet içimden geçirmiyorum. Kendi dünyamda yaşıyorum, kendi hayatımda yaşıyorum. Etliye sütlüye karışmam. Eee, girdiğim ortamlarda sivrilik yapmam. Böyle laf sokmam. Böyle gerçekten çok zararsız yaşıyorum ama bu kadar talihsizliği üzerime nasıl çekebiliyorum? Bunu, ımm, birazcık düşünüyorum. Daha çok dua etmem gerekiyor sanırım. Şimdi, e, blenderımın nasıl bozulduğuna şahit olacaksınız. Sürpriz! Burada çok ufak bir araya girmek istiyorum. Mikserim bozulduktan sonra sanırım moralim de bozulduğu için kamerayı çalıştırmak hiç aklıma gelmemiş. Daha sonra yukarı çıkıp annemden mikser alacaktım ama sonra dedim ki ben en iyisi yukarı çıkayım, orada hem çay içeyim hem orada da o arada, e, eklerimin, ekmeklerinin, keklerinin pişmesini bekleyeyim dedim. Dolayısıyla pişirme işlemini annemle gerçekleştiriyorum. Burada o ek bilgiyi vermek istedim. E, iyi seyirler dilerim.
Öyle güzel kabarmış, tereyağıyla yaptım. Pufidik pufidik ekler keklerim, ekler ekmeklerim. Canım benim, ne kadar da güzellerdi halbuki.
Oyna bir tanem, telefon süren geçmedi zaten daha.
Burada çok kısa bir kez daha araya girmek istiyorum. Bir daha bölmeyeceğim. Kahvenin demliğini elimde yıkarken elimden kaydı ve düştü. O arada eklerlerin olduğu o tupper olan kabım oradaydı ve o kahvenin demliği tuzla buz oldu. Onundan ona cam parçası sıçrama ihtimaline karşın bütün eklerleri maalesef atmak zorunda kaldım. Bir bir hepsini kontrol ettim. Herhangi bir şey görmedim ama dedim ki ya böyle küçücük bir parça olsun yapışmışsa hamuruna, o riske göze alamayacaktım. Maalesef o yüzden başka bir şey düşünmek zorundaydım. Her zaman için bir çözüm yolu vardır. Hayatta her zaman her şey için bir çıkış yolu vardır. Ben hep buna inandım. Örneğin tatlıyı yapacaktım. Eklerim bozuldu. Yani gitti. Dökmek zorunda kaldım. Gittim onun yerine ben bunu ne yapabilirim? Magnolia'ya çevirebilirim dedim. Magnolia'ya çevirdim.
Ee, çok da keyifle yedi yine çocuklar. Neticede sonuç önemli. Sonuçta yine keyif alınan bir şey oldu benim için. Tabii ki gidene üzüldüm ama ders aldım. Demek ki daha dikkatli olmam gerekiyor. Daha da yapacak bir şeyim yok. Hayata böyle bakmak lazım sanırım. Bunu bazen çok büyük rahatlık olarak algılayanlar var. Yorumlarda okuyorum. Ne kadar rahatsınız başınıza gelen şeylerden diyenler var. Ee, önceki videolarımda. Rahatlık değil. Ben onu içimde yaşıyorum ama uzatmadan, e, çözümlü bir şekilde hayatıma devam ederek yaşıyorum. Alacağım dersi alıyorum. E, önüme bakıyorum.
Şimdi bunun üzerine çok güzel bir çikolatalı sos hazırlayayım. Tam olsun. Bu seferlik hazır sos kullanacağım. Normalde kendim yapıyorum biliyorsunuz. Şimdi de sosum yandı. Bir uğursuzluk var ama ne olduğunu bilemiyorum. Altı aslında çok açık değildi ama bu kapların altı çok ince. Gerçekten bunda yumurta haşlama dışında hiçbir şey yapmamam gerekiyor. Kızlara sossuz servis yapacağım. Onlar böyle de sever ama ben üstüne çikolatalı sosla hayal etmiştim. Ne yapabilirim?
Çoğu insanın göstermekten çekineceği şeyleri ben bu kanalda gerçekten çekinmeden paylaşıyorum. Etrafıma bakıyorum, herkes, ım, birilerinden çekinerek hani el alem ne der, nasıl gözükür dışarıdan diye birçok şeye çok dikkat ederek dışarıya gösteriyor kendini. Bunu eleştiri anlamında söylemiyorum. Bu da onların hayata bakış açısı. Ama ben de hayatın doğal tarafındayım. Hiçbir şeyimi saklamıyorum. Sizden yoğurt kovalarımı bile saklamamışım ki bir önceki yorumları okudum. Yani, e, dolapta gördüğünüz o yoğurt kovalarıyla ilgili ve evde gördüğünüz peynir kovalarıyla ilgili söylediğiniz her şeyi aldım. on beş kişi de o yorumu beğenince dedim ki benim bu yoğurt kovalarına bir çözüm üretmem gerekiyor demek ki. Demek ki dışarıdan bazen bazı şeyler, e, çok iyi gözükmeyebiliyor <laughs> dedim. E, bir çözümüm var. Uygun zamanı bekliyorum. Yoğurt kovalarını çok güzel dönüştüreceğim. Onları kullanma sebebim de dolabın içerisinde içinde ne olduğunu gösteririm size. Birine takıları koydum, birine de tokaları koydum. E, onlara uygun henüz ne koyacağımı bilemedim. Kapaklı bir şey koyamam. Kapaklı kapları açıp kapatması zor oluyor benim için. E, hızlı olmam gerektiği zamanlarda gibi gibi ama hallederiz.
Yağmur var ya. Hava güzel olsaydı olurdu ama yağmurda ıslanır onun etek uçları.
Şimdi kurabiyeyi fırına koydum. O pişiyor. Pişerken arkamı toplamam lazım. Buralar birazcık dağıldı. Güya ben bugün buzdolabını temizleyecektim. Nasıl ona zaman gelmedi anlamadım. Hani çocuklarla ilgilen, işte eşim vardı ona bir şeyler hazırla. Sonra orası hazırlık için kurabiyeyi yap derken vakit geçti. Buzdolabına vakit kalmadı. Şurayı size önce bir dağınık halini göstereyim. Yaparken göstermeyeceğim. Sonra bir de böyle ferahlamış halini gösteririm. Orada kurabiyemi de almış oluruz. Çok bir şey yok gibi gözüküyor ama var. Bunların hepsini elde yıkayacağım. Bulaşık makinesi çalışıyor. Ama kurabiyenin tadı mükemmel olmuş her zamanki gibi. Bunu kim denediyse internetten bana gerçekten teşekkür etti. Açıklama kısmına bırakıyorum. Çok çok güzel bir tarif. Birazcık kabartma tozunu fazla koymuşum. Çok yapışmışlar. Şekli biraz bozuk çıkacak ama tadı <laughs> her şeye değer yani. Azıcık soğumasını bekliyorum çünkü dağılıyor. Soğuyunca, önce çıktığında yumuşak oluyor. Soğuyunca asıl e, kıvamına geliyor. Ve yıkadım. Evet, şu gördüğünüz bütün bulaşıkları şimdi elde yıkadım. Bu kurabiyeleri bir kaba koyayım. Ondan sonra yavaş yavaş hazırlanalım.
Bayağı bir yanmış. Ama da bu evde de benim.
Acısıyla, tatlısıyla bir günün daha böylelikle sonu gelmişti. Derli toplu bir mutfakla yatıyorum ve bir çaya çok ihtiyacım vardı. Çocukları yatırdım. Sessiz bir ortamda bir bardak çay içtikten sonra ben de yatacaktım. Aynı zamanda yorumlarınızı okuyacaktım. Bu videonun burada sonu geldi. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere güzel arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok seviyorum sizleri.